Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamza.
Ben de Hülya.
Bugün resim yarışması yapacağız. Gördüğünüz üzere. Hülya kağıtları yırtıyor böyle.
Tamam, aldım.
Tamam. Şimdi çizmeye başlayabiliriz.
Arkadaşlar. <laughs> Çok pardon, sen buraya geçiyorsun tatlım.
Tamam. Sen de al buradan.
Ay şu kalemden Ersin getirecektim mi? Arkadaşlar kalemimi değiştiriyorum. Evet, çünkü kalemler yok. Boyama yapacağım ayrıca. Acaba ne resim çizeceğiz. Ben böyle ballı ballı emoji de çizebilirim ama biraz garip olabilir arkadaşlar. O yüzden hiç kusura bakmadan videoya geçelim. Geçelim mi? Geçelim. Ne diyorum ben? Arkadaşlar şu an YouTube'dayım. Vallahi şaşırıyorum kendim. Çünkü çok meraklıyım ve heyecanlıyım. YouTube çekiyoruz. Şu an gerçekten YouTube çektiğimi şaşırıyorum.
Al. Evet arkadaşlar geldim. İlk önce okul çiziyoruz.
Okul.
Evet, school.
Ben o yüzden yarı sayfayı bölerim bence şöyle.
Aynen yarı yarıya.
Ya da arkasını yaparız.
Hayır, yarı yarıya.
Evet, yarıya bölüyoruz arkadaşlar.
Okul mu yapıyoruz? Evet arkadaşlar, telefonu düştü.
Kusura bakmayın.
Hadi yapmaya başlayalım. Ev mi yapalım arkadaşlar?
Ev mi, okul mu?
Abi göstermiyorsun, tamam mı?
Hangisi? Tabii ki de okula başlıyorum.
Evet.
Okul.
Evet.
Okul.
Tamam, okul.
Merhaba arkadaşlar.
Okula başlıyorum. Şöyle ortadan ben çizgimi çekiyorum. Çünkü
Evet arkadaşlar, resimler bittiği zaman geri geleceğim.
Ben Evet. Abim resmi durdu.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün elbiseleri ne diyorum? Resimleri bitirdik ve gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar.
İlk resmi Hamza göstersin.
Hamza göster.
Hamza'ya diyorsunuz şey atın. Nedir? Like atın. Yani nedir? En çok like'ı kimi seviyorsunuz onu atın.
Yorum atmayı da unutmayın.
Ben de gösteriyorum.
Yorumlar kapalı Hamza.
Ha, açsana o zaman.
Arkadaşlar benimkisi de böyle, burası bodrum katı, okulda olur ya. İşte gizli olmasın diye yaptım. Böyle işte benim. Şimdi de ev çizeceğiz. Hemen yanına bakalım neler olacak.
Hadi görüşürüz.
Hadi geçelim.
Tekrar geleceğiz.
Hadi geçelim Hamza.
Evet arkadaşlar, şu anda bitti. İlk Hamza göstersin.
Evet, burada benekleri var. Katlarını göstermemek istemedim. Kat yaptım. Camlar ve kapı.
Şimdi ben göstereyim arkadaşlar.
Hülya'nınkine bakalım.
Bu benim alanım. Burası çatı katı, yani buraya da çıkabiliyorsunuz. İki katlı yaptım. Şöyle duvarların süsü olsun istemiştim. Böyle benimkisi de. Şimdi üçüncü turumuza geçiyoruz.
Hayır arkadaşlar, göstermediğim bir şey daha var benim.
Müzik aletleri yapacağız. Müzik aletleri yapacağız.
Şurada oturmalık, şuralarda da oturabiliyorsunuz. Ve burada bahçemi göstermeyi unutmuşum. Alan kalmadığı için çizemedim. Birden büyük yapayım dedim. Çizemedim.
Şimdi de gitar.
Şimdi
Yani aletleri.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
çiziyormuş gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bunu ilk önce yapamadım.
Ben çizmeyi.
Arkadaşım sağ olsun izin verdi. Bakın bu benimki. Gitarı çizmeyi pek beceremedim. Kesinlikle buna atacaksınız like'ı.
Evet arkadaşlar, benim gitarım da böyle. Şimdi de davul çiziyoruz. Hadi geçelim. Hamza
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
çizim bitti benimki.
Evet, davul çiz.
Hamza göster. Hamza gösterir misin?
Evet arkadaşlar, tokmakları ve asmalı ve davulun kendisi.
Ben de. Tamam.
Şimdi Hülya Bey kendini gösterir misin?
Benimki şöyle, burada tokmakları var. Böyle desen çizmem. Şurada da boynuk şey var, süslü püslü.
Yani.
Böyle.
Arkadaşlar şimdi araba çizeceğiz ve videomuzu bitireceğiz.
Ya da sonra
Bakın burada küçük kardeşimiz var.
hadi bir videoyu geçelim.
Hepimiz bir aileyiz.
Geçelim. <laughs>
Ay.